Neden böyle baba? Niye beni bırakıp gittin? Sana çok ihtiyacım var. Seni çok özledim. Sensiz ne yapayım şimdi ben? Anne! Efendim kızım. Anne, ne yemek yaptın bugün? Sen ne istiyorsun ki? Bilmiyorum. Sana köfte ve patates kızartması yaptım. Yupi, çok severim. Babam da bizle yemek yiyecek mi? Evet ama işini hallettikten sonra. Ya bugün en mutlu günüm. Kızım Melisa yeter artık. Ağlamayı kes. Babam 10 gün önce vefat etti ve sen her gün bağırıp çağırıyorsun. Başımı şişirdin ya. Ne var üvey anne? Ben babamı çok seviyordum ve bir anda gitti. O yüzden. Haklısın ama böyle değil. Tamam üvey anne, sustum. Yeter. Bana üvey anne deme Melisa. Şimdi bu evden çık. Ne? Buradan mı gideceğim? Ama nereye? Benim gidecek yerim yok. Dışarıda kalacaksın. Ama üvey anne... Aması yok. Buyurun çantanı al, defol git bu evden. Yüzünü bir daha görmeyeyim. Ve bir şey diyeceğim sana. Baban sana yalan söylüyordu. Senin gerçek annen yaşıyor, ölmedi. Baban sen onun yanında kal diye seni kandırıyordu. Lakin annen İzmir'de yaşıyor. Hadi çık dışarı. Ve onu aramaya başla. Gerçek annenin yanına gitmek için bir çözüm bul ayrıca. İzmir mi? Ben hiç gitmedim oraya. Beni ilgilendirmez o kısmı. Hadi acilen kaybol buradan. Tamam üvey anne. Seni üzdüğüm için özür dilerim. Bir dakika dur. Ne? Senin yanında kalmama izin verecek misin? Hayır tabii ki de. Sadece annenin adı Merve olduğunu söylemek istedim. Hadi göster bakalım. İzmir'de 100 tane Merve'den nasıl anneni bulacaksın? Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Neden ya? Neden? Neden beni evden kovdu? Ben ona hiçbir şey yapmadım. Sürekli sözünü de dinlerdim. Fakat üvey annem gerçeklerimi söyledi. Yoksa yalan mıydı her şey? Annem yaşıyor mu ki?
Ama babam öyle demiyordu. Kimin doğru söylediğini bilmiyorum. Şu anda yapacağım ilk şey buradan gitmektir. Annem İzmir'de ve adı Merve. Annem İzmir'de ve adı Merve. Annem İzmir'de ve adı Merve. Umarım unutmam. Çok isterim annemi bulmayı. Şimdi ne yapacağım? Buradan mı gitsem yoksa şuradan mı? Yürüyerek mi gideceğim acaba? İzmir, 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 İzmir yolcuları. İzmir'e kim gitmek ister? Aa, bu adam İzmir mi dedi? Annem de İzmir'de yaşıyordu. En iyisi bir gidip sorayım ben. Abi, abi, abi. Efendim tatlı kız, ne istiyorsun? Sen İzmir'e mi gidiyorsun? Evet, oraya gidiyoruz. Gelmek ister misin? Gelmek isterim. Tamam o zaman gel bin. Bir sorun var. Ne? Aslında benim param yok. Üvey annem beni evden kovdu. Sadece elime bu çantayı verdi. Bir şey olmaz. Ücreti almayacağım senden. Bir bakalım. Çok teşekkür ederim. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sen çok iyi birisisin abi. Ne demek, rica ederim. Bin bakalım. Çok şükür bu abi iyi birisi çıktı. Beni beleş bindirdi. İnşallah annemi İzmir'de bulurum. Onunla yaşamak istiyorum. Dışarıda yaşamak istemiyorum çünkü. Tatlı kız, tatlı kız. Uyan, İzmir'e ulaştık. Efendim, ne oldu? Ulaştık. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim abi. Bu parayı al, ihtiyacın olur. Sana ne kadar teşekkür etsem az olur. Allah razı olsun senden. Kendine dikkat et kızım. Tamam abi. İzmir çok büyük bir yer galiba. Annemi aramakta zorlanacağım. Buldum birisini. Merhaba. Merhaba. Sen Merve adında birisini tanıyor musun buralarda? Hayır, tanımıyorum. Ama Furkan abiye sorabilirsin. O biliyordur belki. Furkan abi kim? Burada güvenlikçi.
Ha, tamam. Çok teşekkür ederim. Abi, abi bakar mısınız? Efendim, ne istiyorsunuz? Abi, siz benim annemi tanıyor musunuz? Adı Merve. O İzmir'de yaşıyor. Kızım, İzmir'de 1000 tane Merve var. Ama bizim okulda Merve adında bir öğretmen var. İstersen ona bakalım. Gerçekten mi? Annem burada mı yani? Evet. Gel seni onun yanına götüreyim. Yes be! Annemi bu kolaylıkla bulacağıma inanamıyorum. Merve hocam, Merve hocam. Çocuklar, bütün soruların cevaplarını yazın ben gelene kadar. Efendim Furkan abi. Merve hocam, bir tane kız sizden bahsediyordu. Merhaba, merhaba. Merhaba, siz benden ders mi göreceksiniz? Yok, siz benim annem değil misiniz? Ne annesi kızım? Ben sizi annem sanmıştım. Furkan abi, sen bana kimi getirmişsin böyle? Yani siz benim annem değil misiniz? Hayır tabii ki de. Dersimi böldünüz zaten. Ben gidiyorum. Kusura bakmayın Merve hocam. O Merve deyince ben siz zannettim. Kızım özür dilerim ama annem burada değil. Sorun değil abicim. Teşekkür ederim bu arada. Ne demek? <laughs> Annem değilmiş. Çok mutluydum annemi buldum diye. <laughs> Neyse, çok acıktım. Bir şey yemeye gideceğim. Abla. Efendim tatlım. Ben bir tane hamburger istiyorum. Tamam. Ne kadar peki? 150. Ne? 150 mi? Yanımda sadece 100 lira var. Ya da abla, 100 liralık bir şey yok mu sizde? Yok. Küçük olsa bile fark etmez. Çünkü param çok az. Ben sana yok diyorum. Paran da yoksa çık buradan. Tamam abla, bağırma, ben gidiyorum zaten. Ne bu yaptığın şimdi? Yazık değil mi kıza? Fakire benziyor. Ne fakiri ya? Kendisi öyle yapıyor. Sonra dolandıracak bizi. Sen bilmezsin. Yok canım. Dolandırıcı olacak hali yok küçücük kızın. Yaptığın çok ayıptı.
Ya da bir şey diyeyim mi? Sen benim maaşımdan parayı kes, ben kıza yemeği vereceğim. Ne? Maaşından parayı mı keseyim? Evet. Kıza yemeği vereceğim. Emin misin? Evet. İyi peki, sen bilirsin. Umarım kız gitmemiştir. Anne, yemek çok lezzetliydi. Evet, yemek müthişti. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. Hatırladım. Gezmeye söz vermiştim. Nereye gidelim? Baba, pastaneciye gidelim. Ah, ben de oraya gitmek istemiştim. Olur. Ben çok acıktım. Nerede bu kız ya? Tatlı kız, tatlı kız. Efendim abi. Buyurun yemeğin. Ama param yetmiyor. Biliyorum, ben parasını ödedim. Ya gerçekten mi? Sağ ol abi. Al bu parayı, yanımdaki tek para bu şu anda. Yok yok, sende kalsın. Çok teşekkür ederim. Yardıma ihtiyacın var mı? Hayır. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Çok güzeldi. Şimdi kalkıp annemi aramaya devam etmeliyim. Of! Kime sorsam hayır diyor. Çok yoruldum yürümekten. Biraz oturup dinleneyim burada. Acaba neredesin annem? Bir tanecik kızım. Baba, sonunda geldi. Neden bu kadar geç kaldın baba? Biliyorsun kızım, bugün biraz iş yoğundu. Ama bir daha geç kalma. Kızım geç kalma dediyse kalmayız artık. Merve. <laughs> Merve, ne yapıyorsun? Hiç. Elindeki fotoğraf neydi? Bir şey yoktu elimde. Hadi gelin akşam yemeğini yiyelim. Tamam, burası güvenli ve iyi bir yer. Burada uyuyabilirim. Sabah da annemi aramaya başlarım. Eskici, eskici, eskici. Heh, bunlar ne? Bunlar işime yarayacaktır. Alayım bunları. Eskici, eskici. Bugün iyi çalıştım. Aa, bu çantada ne böyle? Kimin bu? Kimse fark etmeden hemen alayım. İşime yarayacaktır kesin.
Ha, bugün güzel uyudum. Şimdi çantamı alıp da annemi aramaya gideyim. Çantam? Aa, çantam yok. Çantam nerede? Çantam niye yok burada? Ben burada indirmemiş miydim? Burada indirmiştim ben ya. Gerçekten burada indirmiştim. Almışlar. Almışlar çantamı. Çantamı almışlar. Çok yoruldum. Yaklaşık bir haftadır annemi arıyorum. Bulamadım da. Çantam da çalındı. Param, kıyafetlerim hepsi gitti. Banyo yapıp yemek yemek istiyorum. Oraya gideyim de belki çöp kovasına yemek bırakmışlardır. Yerim. Çok güzeldi. Bunu da yemeyeceğim, çöpe atayım bari. Gideyim. Aa, o yemeği çöpe attı. Hemen çıkarmalıyım. Küçük bir pizza dilimi var. Olsun. Bunu da yiyeyim ben. Yiyeyim. Gerçekten çok güzeldi. Çok doymasam da. Neyse bir şey olmaz. Gidip de uyuyayım. Geç oldu zaten. Allah'ım, Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen beni koru. Bunlar çok kötü birileri. Umarım beni yakalamazlar. Hemen saklanmam lazım. Bu kim? Niye bağırıyor? Bunlar da kim? Hemen saklanmalıyım. Saklanmalıyım. Hadi hızlı ol. Bizden kaçmamalı. Ne? Sen burada mısın? Lütfen yaklaşma bana. Zarar verme bana. Güzellik, sen nereye gidiyorsun? Gitme. Ne oluyor? Ben anlamadım ki. Hemen gidip bakmalıyım kimse fark etmeden beni.
<laughs> Sen bizden kaçacağını mı zannettin? Sen beni tanımıyorsun herhalde.
Beni bırakın lütfen. Beni bırakın. Hiç kimseye söylemem. Lütfen beni bırakın gideyim evime.
<laughs> Böyle kolay mı olacak zannettin? Olmayacak tabii ki de. Burada yaşıyor çıkmayacaksın.
Beni bırakın. Beni bırakın.
Kes sesini.
Ne diyor bu? Ben korkmaya başladım iyice. Mete, efendim. Benim hiç uykum gelmiyor da yürüyüşe çıkabilir miyiz? Zaten kızımız uyuyor. Bu saatte mi? Evet, bir sakıncası mı var? Yok, çıkalım tabii, gel çıkalım. Tamam.
Ona yardım etmeliyim. Böyle bakıp da susamam. Yardıma ihtiyacı var. Yardım etmeliyim. Nasıl edeceğim? Nasıl edeceğim? Nasıl edeceğim? Heh, bu bana yardımcı olacaktır. Nasıl yapacağım? Heh, şöyle. 1, 2, 3.
<coughs> Ne kokusu bu ya? İğrenç kokuyor. <coughs> Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. <coughs>
Kimse fark etmeden kaçmalıyım buradan. Kaçmalıyım. Evet, o kaçtı. Tamam, yeterli bu kadar.
<coughs> Çok şükür gitti. Aynen gitti. Kız nerede? Kız kaçtı galiba. Koşun koşun. Kim bu dışarıdaki kız? <gasps> Bizi şikayet edebilir. Onu da tutun. Gidin hemen gidin. Gidin.
Aa, kaçmalıyım. Hava gerçekten çok güzel. Kesinlikle. Yürüyüş yapmayı çok seviyorum ben. Allah'ım, Allah'ım umarım beni yakalamazlar. Ah! Dikkat etsene. Evet arkadaşlar, birinci bölümünün de sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz ve ikinci bölümünün de gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.